Hey bebek, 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 bebek.
Ne var ne?
Mısır çöllerinde rahat mısın ha? Zaten donunu da indirmişsin, adın zaten bebeğe çıktı. Ha.
He he, amma komiksin he.
Şş, bebek.
Ne oldu?
Karşıdaki denizde yüzmek mi istiyorsun?
Deniz benim aşkım. Ama çok derine inmemem lazım.
<laughs> Adamın sesi maşallah kıçım kadar.
Ne lan?
Yok bir şey ya. Bebek.
He ne oldu?
Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben ağlaya ağlaya düştüm şimdi yollara.
O öyle mi ya? Ha. Hadi ben sana şimdi bir şarkı söyleyeceğim.
Söyle.
Seni öldüreceğim, senin kanını akıtacağım.
Bu herif sızma.
Bu gerizekalı dünyada, ölümcül dünyada.
Bebek.
He.
Aa bak yukarıda uçak var.
Ne? Aa!
<laughs> Salak. Şimdi boğuluyordur. <laughs> Geberdi hele bir şükür. Salak. Ah. Ama.
Karpuz!
Oo büyük baba nasılsın?
Sen kimsin benim oğlumu denizde boğarak öldürüyorsun ha?
Ne alakası var?
Geber lan!
Aa! Aa! Boğuluyorum. Ah, imdat. Hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Aa! Aa! Aa!
Ha.
Geber. Ah, ah, ah.